Yaşlı kadın usulca odasından çıktı. Salondan torunu ile gelininin sesleri geliyordu. Oğlum sofra hazır, çorbanı koydum. Hadi gel de soğutma, ye. Salonun en kuytu yerine geçti. Yerde kendine ait köyden getirdiği minderinin üzerine oturdu. Çocuk babaannesini görünce, babaanneciğim gel beraber yiyelim dedi. Yaşlı kadın manidar bir şekilde iç çektikten sonra, evin erkeği gelmeden akşam sofrasına oturulmaz. Hele babanız gelsin beraberce yeriz inşallah dedi. Torunu dayanamayarak alaycı bir tavırla söze karıştı. Ya babaanne, neymiş bu evlerin iffeti? Anlat bakalım, merak ettim dedi. Yaşlı kadın söze başladı. Biz küçükken annelerimizden önce babalarımızın karşısında edepli oturmayı öğrenirdik. Evde babamız annemiz varken ayağımızı uzatıp oturmaz, büyüklerimiz konuşurken söz hakkı verilmedikçe söze dahil olmazdık. Büyüklerimiz odaya girdiğinde hemen toparlanır, kalkıp onlara oturmaları için yer verirdik. Asla babamız sofraya oturmadan sofraya el uzatmazdık. Babamız gelir, besmele çeker, haydi buyurun derdi, huzurla hepimiz başlardık yemeğe. Sonunda sofra duasını kardeşlerimiz aramızda sıra ile okurduk. Hiç ailece yenen yemek kadar lezzetli yemek olur mu? Bu sofranın edebidir yavrum. Torunu, bu kadar baskı karşısında depresyona girmez miydiniz babaanneciğim dedi. Hayır yavrum, bizim zamanımızda saygı olduğu için sevgi hep baki kalırdı. Sevgi var oldukça da hiç depresyona giren olmazdı. Yemekler lezzetli, uykular dinlendiriciydi. Biliyor musun, ben depresyon kelimesini ilk defa burada duydum. Hatta köyümüzde bir tane akıldan mahrum birisi vardı. Deli İbrahim derlerdi. Vallahi o bile o kadar mutluydu ki anlatamam. Akşama kadar sokakta çocuklarla oynar, acıkınca bir kapıyı tıklatır. Aba acıktım, aba su ver derdi. Hangi kapıyı çalsa boş çevrilmezdi. Berber saçları uzadıkça tıraş eder, hamamcı arada yıkardı. Cumaları esnaf elinden tutar, namaza bile götürürlerdi. Yani hiç kimse onu dışlamazdı.
Şimdi hiçbir şeye saygı kalmadı. Bak evlere bile saygı yok bu şehirde. Herkes akşam olduğu halde perdelerini örtmemiş. Bütün evlerin içi görünüyor. Ama kimse utanmıyor. Biz daha hava kararmaya başlamadan kalın perdelerimizi çeker, ondan sonra evin ışıklarını yakardık. Hatta perde kapalıyken üzerimizi değiştirmeye edep eder, ışığı söndürür, yere çömelir, öyle üzerimizi değiştirirdik. Gölgemizin bile dışarıdan görünebileceğini düşününce yüzümüz kızarırdı. Bu sırada gelini oturduğu yerden kalktı, mahcup bir eda ile salonun perdelerini çekti. Evin edebi önce perdesinin çekilip çekilmediğinden belli olur derdi büyüklerimiz. Evler kocaman duvarlarla çevrilmiş avluların içinde olduğu halde hiç kimse iç çamaşırlarını ulu orta asmazdı. Ev ahalisinden bile edep ederlerdi. Ben daha küçükken giydiğim şalvarı en ön ipe asmışım. Hemen anam gelip, kız babam bugün avluya çıktı. Senin şalvarın asılıydı. Utancımdan yerin dibine girdim. Bir daha öyle ortaya asma, çamaşırların en arkasındaki ipe as. Üstüne uzun bir tülbent ört, sonra mandalla. Altında ne olduğu görünmesin. İffetimiz, edebimiz bir giderse ortada imanımız kalmaz dedi. Tabii ben 12 yaşlarındaydım. Annem bunları bana söylerken ben yerin dibine girdim. Şimdi öyle mi? Geçen de bir nefes alayım diye balkona çıktım. Karşı komşu bütün çamaşırları asmış ulu orta. Ben utancımdan hemen içeri girdim. Bugün yemekler dışarıda yeniyor. Göz hakkı oluyor. Kimse umursamıyor. Çarşı pazardan alınanlar şeffaf poşetlerde eve geliyor. Alan var, alamayan var. Göz hakkı kıskançlık oluyor bu yenenlerde. Hiç şifa olur mu yavrum? Hiç şifa olur mu? Bizim peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemeğinizin kokusu ile komşunuza eza etmeyiniz buyurur. Bugün kokuyla gösterişle çevredekilere hep eza veriliyor. Tabii ki yenilenler içinize sıkıntı veriyor. Sonra da depresyon diye diye doktorlara gidiliyor. Evin bir edebi daha vardır ki en önemlisi de budur herhalde. Evin içinde yaşananlar asla asla dışarıda anlatılmaz. Yenenler, içilenler, muhabbetleşmeler, kavgalar, bu da evin iffetinden sayılır ve hiç kimseye anlatılmazdı. Bu yüzden problemler ev içinde kolaylıkla çözülürdü.
Zaten Peygamberimiz de, Efendimiz de özellikle karı koca arasında olanların etrafa yayılmasının en büyük bir günah olduğunu hep hadislerinde anlatıyor değil mi? Değil mi Leyla'cığım? Dedi gelinine. Leyla mahcup bir şekilde, evet anneciğim dedi. Diyebildi. Torunu, babaanneciğim şimdi Facebook diye bir şey var. İnsanlar gittikleri lokantalarda yedikleri şeylerin fotoğrafını çekip binlerce kişiye gösteriyorlar. Ay ne ayıp. İnsan hiç yediğini söyler mi? Ah anneciğim. Her hallerinin fotoğrafları var. Gezdikleri yerlerin, yedikleri yiyeceklerin, içeceklerin, aldıkları eşya ve kıyafetlerin. Evet. İşte babaannenin cevabı. Facebook'ta çok paylaştığımız. Eskiden yediğimizi paylaşırdık. Şimdi sadece resmini paylaşıyoruz.